Arkadaşlar herkese merhaba kanalıma ve videoma hoş geldiniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın birçoğunuz videoları izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz aynı zamanda videoları baştan sona izlemeden de yorumlar kısmında olumsuz olumsuz e, yazmayın arkadaşlar olmuyor işte yapamadım yalan vesaire baştan sona izlemeden herkes yalan yazıyor. İzlemiyorsun yalan yazıyorsun izle olmazsa ondan sonra yalan yaz her neyse hemen videoya geçiş yapalım arkadaşlar çok efsanevi bir yöntem buldum daha doğrusu bir arkadaşım söyledi ben de hemen videosunu çekmeye karar verdim öncelikle Vodafone yanımda uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra Tobi'ye giriyorsunuz. Tobi'ye girmeden önce şunu üzerine basa basa altını çize çize belirteyim. Arkadaşlar Vodafone'un Vodafone yanımdanın son sürümünü kullanıyorsunuz. Yani App Store veya Play Store'den güncelliyorsunuz. O şekilde Vodafone yanımda programına giriyorsunuz. Her neyse arkadaşlar şurada Tobi var. Tobi'nin üzerine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Tobi'ye yazıyorsunuz ki 15 GB internetim gelmedi. Tobi'ye gönderiyorsunuz şöyle. Evet arkadaşlar, bu mesajı yazdığınız takdirde hattınıza sizin 15 GB internet tanımlanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki "Sana neden gelmedi?" Görmüş olduğunuz gibi benim arkadaşlar hattım faturalı. Bu faturasız hatlar için e, geçerli Yani faturasız tüm Vodafone'lular Tobi'den gelip 15 GB internet alabilirler. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız da bu tarz videoların e, devamı için olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bana belirtebilirsiniz aynı zamanda kanalımda birçok internet kazanma para kazanma ile alakalı video var onları da izleyip Vodafone'dan veya farklı operatörlerden sınırsız bir şekilde internet kazanabilirsiniz hoşçakalın Allah'a emanet olun tekrardan kendinize iyi bakın